Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Bu hafta 10. hafta değerlendirmesi yapacağız. Spor Toto Süper Lig 10. haftada 24 golün atıldığı. Şampiyonluk adaylarından Trabzonspor ve Beşiktaş'ın kazandığı, diğerlerinin kaybettiği, Atakaş Hatayspor ve Aytemiz Alanyaspor'un yükselişini sürdürdüğü bir hafta oldu. Avrupa Kupalarında Galatasaray başarılı devam ederken Fenerbahçe'de beraberlikle idare etti. Beşiktaş mağlup oldu zaten. Öyle bir hafta geçti. Bu haftada ilk defa Rizespor galibiyet almayı başardı. Daha önceden galibiyeti yoktu. Hamza Hoca'nın gelmesiyle biraz daha düzeldi. Futbolu üst seviyelere çıkartmaya başladılar mı? Evet gibi görünüyor. Tabii Emre'nin gelmesi Başakşehir'i üst sıralara doğru tırmandırmaya başladı. Yukarıdan aşağı Trabzonspor, Hatay, Beşiktaş, Alanyaspor, Fenerbahçe, Fatih Karagümrük, Konyaspor, Galatasaray ve Altay ligin zirvesine doğru yükselebilecek takımlar. Yani 3 puan aldıkları zaman her şeyin değişeceği bir sistemde yaklaşık 9-10 takım bu seviyede devam ediyor. Alttan gelenlerin de eski şeyleri olacak olmaz herhalde. Daha başarılı olacak diye düşünüyorum. Tabii ilk devrede pek maçlar önemli değil. Her zaman söylüyoruz. İkinci devre oynanacak maçlar hepsinden daha önemli. Şu anda düşen olmadığı için, şampiyon olan olmadığı için pek önemsemiyorlar. <clears throat> Ama tabii güzel maçlar da oynanıyor ama şampiyonluk adayları da zar zor kazandı. Trabzonspor'da yani geçen hafta Fenerbahçe karşısında 10 kişi kalınca işte penaltı falan olunca, kırmızı kart olunca başarı gelmişti. Bu hafta da Göztepe karşısında zaten çok zorlandı. Bir gol de olsa atıp 3 puan almayı da başardı. Tabii böyle gider mi? O da belli değil. Ne yazık ki. Tabii general çok Trabzonspor'da da. Eğer bunlarda bir sorun olursa orada tökezleyebilir. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Askerin çok olduğu, generalin az olduğu takımlar daha başarılı oluyor. Zaten şu anda Atakaş'la Aytemiz Alanyaspor zaten ligin geçen sene de söylüyorduk. En iyi futbol oynayan takımlardan biri. Ama bu hafta Aytemiz Alanyaspor o kadar iyi oynamadı. Ama oynamamasına rağmen kazanmayı bildi. Fenerbahçe iyi futbol oynadı ama kazanamadı. O da ayrı konu. Galatasaray penaltı kaçırdı. Kaçırmasaydı berabere kalabilirdi. Evet, beraberlikte biten maçlar da vardı. Gaziantep Futbol Kulübü, Giresunspor, Giresunspor bu aralarda bayağı iyi durumda. Atakaş Hatayspor Karagümrük berabere bitti. Adana Demirspor Sivas maçı da berabere bitti. Son dakikada da olsa beraberliği yakalanlar ve son dakikada galip olanlar var. Son dakikada mağlup olanlar var. Yeni Malatyaspor Şumudeka'yla iyi bir yükselişe çıktı. O da kazanmaya devam ediyor. Kasımpaşa düştü. Çaykur Rizespor ilk defa galibiyetini aldı demiştik zaten. <clears throat> Konyaspor Kayserispor'u 2-0 yendi. Kayserispor'un da bir golü verilmedi aslında orada da. Yani Offside gerekirse Göztepe'nin de verilmeyen golleri vardı. Offside'lar da saçma sapan zaten. Bu offside sistemine de bir şey getirmesi lazım. Mesela pasif offside vardı eskiden. Onu yok ettiler. Şimdi yani gerçekten penaltıda da sorun var. Onlarda da sorun var. Bilmiyorum. Yani bir düzen ne yazık ki yok. Bir standart zaten yok. Geçen hafta mesela kırmızı kart verilen Fenerbahçe'nin pozisyonuna bakıyoruz. Bu hafta sarı kart bile verilmiyor. Penaltı bile çalınmıyor. İnanılır gibi değil. Bir standart zaten ne yazık ki yok. Her hakemin yönetimi farklı farklı oluyor. Bir standart oluşturulamadı ne yazık ki. O da ayrı bir konu. Tabii bu arada kaybeden ve kazananlar var. Onlar da ayrı konu. Kırmızı kartlarla hakem, yani bir takımın canı yanıyor. Bir hafta belki de maç kaybetmesine neden oluyor. O da ayrı bir konu. Ama Beşiktaş geçen sene olduğu gibi bu sene de Galatasaray'ı yenmeyi başardı. Tebrik ediyoruz. Evet. Haftanın açılış maçında Öznur Kablo Yeni Malatyaspor Altay 2-1 yendi. Altay aslında iyi futbol oynuyor ama ne yazık ki sonucu da getiremiyor. Orada da penaltı, bir gol, işte verilen gol, verilmeyen gol. Ama Malatyaspor biraz daha düzelme yolunda. Altayspor'da birazcık düşüş var. Gerçi defansta açık verdiğiniz zaman bütün takımlar için geçerli. Ne yazık ki gol yiyorsunuz. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor 2 haftadır kazanıyor. Ve biraz olsun nefes almayı başardı. Tabii 12 puana çıktılar. Bakalım. Altay gerçi kaybetmesine rağmen 15 puanda. Altay'ın da durumu zaten ilk aldığı maçlara bakarak çok başarılı aslında. Hiç beraberliği yok. Ya kazanıyor ya kaybediyor. Çok ilginç bir takım. Zaten Mustafa Deniz de işini bilen birisi. Evet, Çaykur Rizespor Kasımpaşa. Çaykur Rizespor ilk galibiyetini aldı. Büyük bir başarıya da imza atmış oldu. Kasımpaşa'da ne yazık ki ilk galibiyetini aldı ama sonuncu sırada. Çaykur Rizespor'da zaten o da son, yani biri son sırada, biri üst sıraya da devam ediyorlar. Yani galibiyet alsalar bile yani gene de büyük başarı, tebrik etmek gerekiyor. Bakalım gelecek haftalarda aynısını devam ettirebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Kasımpaşa'da yine teknik direktör değişikliği oldu. Cihat Hoca da gitti. Bakalım ne olacak. Gaziantep Futbol Kulübü ve Giresunspor karşılaştı. Giresunspor önde götürdüğü maçı Gaziantep'e son dakikalarda hediye etti diyelim. 1-1 bitti ve birer puanı paylaştılar. Evet, orada da Gaziantep Futbol Kulübü geçen seneki havasından uzak. Onu da görebiliyoruz. Giresunspor son 3 maçta iyi bir çıkış yakaladı. Bunu da devam ettiriyor. Bakalım haftaya bunu devam ettirebilecek mi? Göreceğiz bakalım. İttifak Holding Konyaspor zaten İlhan Palut'ta zaten iyi olan takım İlhan Palut'ta daha da iyi bir şeye geldi. Ha, tabii orada Kayseri'nin verilmeyen bir golü de var ama Kayserispor yani Konyaspor iyi oynadı. Kayserispor biraz daha çalışması gerekiyor çünkü yetersiz kaldı yani.
Tabii Konyaspor'u tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten de başarılı. Geçen hafta ilk defa Galatasaray'a yenildi. O da önemli bir konu. Evet, ligin lideri Trabzonspor Göztepe deplasmanında zor da olsa kazanmayı başararak liderliğini açık ara sürdürdü. En yakın takipçisine 4 puan fark atmayı başardı. Trabzonspor şu anda şampiyonluk yolunda en avantajlı takımlardan birisi. Göztepe'de iyi futbol oynuyor fakat bunu sonuca yansıtamıyor. Muhteşem gol pozisyonları o kadar çoktu ki ama ne yazık ki gol atamadığınız zaman maçı kazanamıyorsunuz. Yaşanan gerçekler bunlar. Golü atan kazanıyor. Trabzonspor attı, kazandı. Tebrik etmek gerekiyor. Sonuçta önemli olan kazanmak. Kazandığınız zaman kimsenin bir şey söylemeye hakkı kalmıyor. Yani her ne kadar futbolda kötü de olsa önemli olan kazanmak. Kazanmadığınız zaman istediğiniz kadar iyi futbol oynayan hiçbir işe yaramıyor. Göztepe iyi futbol oynadı, Trabzonspor kazandı. Bu hafta da öyle bir haftaydı zaten. Evet, VavaCars Fatih Karagümrük Atakaş Hatayspor'la karşılaştı. İki iyi oynayan takımın zaten Süper Birinci Lig'de de birbirinin çekişmesi devam eden takımların bu haftaki maçı da bir bir berabere sonuçlandı. Her iki takım da iyi futbol sergilediler. Fakat sonuçta birer gol vardı. Daha gol olabilir mi? Hatayspor daha da yani başarılı olabilirdi ama ne yazık ki sonunu getiremedi. Tabii deplasmanda olmanın avantajını kullanamadı. Geçen yıl daha başarılıydı. Belki bu yıl gene aynı havayı yakalar ama iyi futbol oynuyorlar yani. Karagümrük'te ikisi de yani gerçekten denk kuvvetlerin mücadelesi diyelim. Evet, Fraport Antalyaspor. Nuri ile Emre'nin karşılaşması mı diyelim. Medipol Başakşehir 2 haftadır kazanıyor. Bu haftada Antalya deplasmanında kazanmayı başardı. Sonuçta iyi oynamanız ve kazanmanız gerekiyor. Antalyaspor da fena değil ama ne yazık ki sonucu getiremiyor. Geçen hafta Sivas'ta berabere kalmıştı. Bu hafta ligin maçın sonunu getiremiyor. Zaten en çok berabere kalan takımlardan birisi. Yani Ersun Yanal çalıştırırken de. Futbol olarak fena değil ama gol yemeden hareket etmiyorlar. Gol yedikten sonra da zaten toparlamak sorun oluyor. Golü atan kazanıyor. Medipol Başakşehir hem golü attı hem de yani şöyle söyleyeyim, defans uygulamasını da iyi yaptı. Maçın sonunu getirdi ve kazanmayı da başardı. Tebrik etmek gerekiyor. Demir Grup Sivasspor kendi sahasında Adana Demirspor'la son dakikalarda berabere kaldı. Sivasspor'da Gradel'in golü, öbür tarafta da penaltıdan Adana Demirspor'u beraberliği yakaladı Balotelli ile. Evet, o maçta 1-1 berabere bitti. Zaten bu hafta kısır bir haftaydı. Yani 24 gol atılmıştı. 30 küsur gol atılıyordu geçen haftalara bakarak. Bu hafta ne yazık ki yoktu. Evet.
Şampiyonluk yarışında Fenerbahçe. Fenerbahçe Aytemiz Alanyaspor'a ne yazık ki yenildi. Fenerbahçe tek kale oynadığı maçta defansında verdiği son dakikalarda hatalarla maçtan 2-1 mağlup ayrıldı. Ne yazık ki bunu da Fenerbahçe'nin yani yapması gereken tek şey kaleye <laughs> topu vurmak, fakat bunu da başaramıyor. Avrupa Kupası maçında da aynı hatayı yaptı. Burada da aynı hatayı yaptı. Orada 2-2 berabere kaldı. Burada 2-1 mağlup oldu ne yazık ki. Aytemiz Alanyaspor en iyi futbolda oynayan takımlardan, fakat bu hafta en iyi futbolu oynamadı. Ama kazanmayı başardı. Demek ki daha önceden Fenerbahçe'nin Aytemiz Alanya yaptığı tuzağı Aytemiz Alanyaspor bu kez Fenerbahçe'ye yaptı. Topu koşturan Fenerbahçe oldu. Maçı kazanan Alanyaspor oldu. Fenerbahçe sayısız gol pozisyonuna girdi. Ne yazık ki atamadı. Aytemiz Alanyaspor iki tane yakaladı. Yani defanstan geçemediler fakat hani orta sahayı geçmeyi bırak, yani adamların doğru düzgün pozisyonu yok fakat maçı kazanıyorlar. Önemli olan da maçı kazanmak. Gol, tebrik ediyoruz Aytemiz Alanyaspor'u. Gol atan galip geliyor. Atamayan da ne yazık ki mağlup oluyor. Acı bir gerçek de budur. İstediğiniz kadar iyi oynayın. İyi oynamakla beraber gol atmadığınız sürece maçı kazanamazsınız. Az gol yiyeceksiniz, çok atacaksınız. Ya da hiç yemeyeceksiniz. Bir tane atacaksınız, kazanacaksınız ama o risktir. Ne kadar çok gol atarsan o kadar avantajlı olur. Averajın da iyi olur. Onu da dikkat alarak yarışa devam ederse daha başarılı olur diye düşünüyoruz. Tabii Fenerbahçe'de sürekli kadro değişikliklerini de düşünmek lazım. Ama şöyle söyleyeyim, bu İrfan falan neredeler? Onlar da belli değil. Sürekli sakatlar ordusu. Başka takımda ayağı kırılana kadar oynuyor. Fenerbahçe'ye gelince de oynamıyorlar. Mesela şimdi Aytemiz Alanyaspor'da en iyi oynayan kim? Yarın alın Fenerbahçe'ye, kesinlikle futbol oynamaz. Bunu da bir yere yazmakta yarar var. Ne yazık ki oraya geldikten sonra ne oluyorsa ayakları mı bağlanıyor, ne oluyorsa bir türlü futbol oynamıyorlar. O da ayrı bir gerçek. Aytemiz Alanyaspor mesela şimdi gol atanlara bir bakın. Eğer haftaya aynı kişiler gol bile atamayacaklar. Onu da göreceğiz. Ama şimdi nerede? Vitrin neresi? İstanbul. Neresi? Fenerbahçe Stadı. Orada da şovunu yapman lazım. Yapmayı da başardı. Ama Aytemiz Alanyaspor'u ben ta geçen seneden beri de çok iyi futbol oynadığına inanıyorum. Evet doğru. Kadroyu da bozmasına rağmen, hani onları satmasına rağmen gene iyi futbol oynuyor. Şimdi iyi futbol mu oynadı? Oynamadı ama kazanmayı bildi. Tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'de demek ki dersine iyi çalışması lazım. Şampiyon olabilmesi için veya şampiyonluk yolunda şansını devam ettirebilmesi için daha çok çalışması gerekiyor. Demek ki bu çalışma yetersiz kalıyor. Evet, bu haftanın en önemli maçında Beşiktaş Galatasaray 2-1 mağlup etmeyi başardı. Beşiktaş Avrupa'da çok başarısız. Galatasaray Avrupa'da hiç yenilmedi. İki takımın karşılaşmasında da 2-2 bitebilirdi ama Galatasaray penaltıyı Muhammed'le kaçırınca Beşiktaş tabii Ersin'in kurtarışı, öyle diyelim.
Beşiktaş'a 3 puana getirdi. Beşiktaş eski günlerine dönüyor mu diye baktık ama bu maç ölçü olur mu olmaz mı haftaya göreceğiz bakalım. Ama Beşiktaş da çok muhteşem değil. Larin'in büyük hani şey, canla başla oynadığınız zaman kazanıyorsunuz. İşte bunu zaten her maçta yapmak zorundasınız. Diyeceksiniz ki canla başla oynamıyor mu? Oynuyor ama yetersiz. Galatasaray'ın orta sahası zaten iyi değil, onu söyleyelim. Ama şahsi yetenekleri çok başarılı. Onunla da başarıya bir şekilde gol atmayı başarıyor. Galatasaray'ın en büyük özelliği nedir? Ölümüne mücadele etmek ve bunu da zaten hem Avrupa'da hem Türkiye'de yapıyor. Eğer biraz da bunu tekniğe oturtmuş olsa zaten kimsenin de yenebileceği bir takım olmazdı ama ne yazık ki bunu da yapamıyor. Tabii orta sahası iyi değil. Önce orta sahayı mutlaka güçlendirmeler gerekiyor bence. Oranın defansı, hani şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela en iyi kalecilerden birisi Muslera değil mi? Evet. Ama defansta hatalar, orta saha güçsüz kalınca defansa yük biniyor. Defansa yük bindiği zaman da ne yazık ki başarılı olamıyorsunuz. Aynı şey Beşiktaş için de geçerli. Geçen sene orta sahada Raşit Ghezzal'ın ve <clears throat> diğerlerin, yani orta sahadaki güçlü bir ekibin başarısı hem forveti besliyordu hem defansa büyük katkısı oluyordu ve başarı da geliyordu. Ama ne yazık ki bu sene onları göremiyoruz. <clears throat> Her iki takım da şampiyonluk yolunda gitmek için daha da başarılı olmak zorunda. Beşiktaş zaten geçen senenin şampiyonu. Bu sene de şampiyonluğun adaylarından görünüyorlar. Fakat diğer dört büyük takım her zaman için <clears throat> böyledir ama ligin sonunu getirebilmek önemli. Şimdi zirvede yer alsanız bile ligin sonunda zirvede yer alamadığınız zaman geçen sene olan olayları gördük. Bir puan kazanan kaybeden şampiyonluğun 3 maça bağlı olduğu bir sistemde hafta yani bitmişti. Bir gol atılsa şampiyon değişecekti. Bir gol atılamasaydı gene şampiyon değişecekti. İkisi yenilseydi gene şampiyon değişecekti. Öyle bir sezon yaşandı. Bu sene de öyle bir şeye doğru gidilir diye düşünüyorum. Çünkü takımlar güçlü. Herkes herkesi yenebilir. Yenemez diye bir şey yok ama dersinize iyi çalışmasanız, son topa kadar mücadele etmeseniz, hakem düdüğü çalana kadar maçtaki konsantrasyonu bozmazsanız başarılı olursunuz. Yoksa başarılı olamazsınız. Bunu bir yere yazmanız lazım. Büyük takımmış, küçük takımmış öyle bir şey yok. Ön direkleri tutmak, arka direkleri tutmak, nerede duracağını iyi bilmek, bunlar da tecrübeye bağlı şeyler. Bunları yapamadığınız zaman, işte kalecilerin de topu yakalayamadığı zaman gol yedikleri aşikar. Bunu görüyorsunuz. Bunu ne bileyim, bizim bu maçları seyrettiğimiz gibi eğer bu takımdaki futbolcular da bunları seyretse teknik direktörler daha başarılı olurlar diye düşünüyorum ama herhalde onların seyretmeye vakitleri de yok. O da ayrı bir konu. Tabii çalışmaları gerekiyor. Ama mutlaka ve mutlaka boş zamanlarında bunları seyredip de ders alsalar çok iyi olur diye düşünüyorum. Evet, yenilgi olmayan tek takım Trabzonspor. En çok gol atan takımlardan biri Trabzonspor ve Beşiktaş. Daha sonra Atakaş Hatayspor geliyor. Evet, zirve yolunda en çok gol yiyen takım da Çaykur Rizespor 22 golle.
Gene şampiyon gol krallığında da Bakasetas bu hafta gol atmamasına rağmen 7 golle zirvede yer alıyor. Aslında öyle ahım şahım bir golcü de çıkmadı. Sürekli gol atılan bir haftayı da oyunda göremiyoruz. Zaten golcülerde de iş yok. Onu da söylemek lazım. Kaleciler çok mu başarılı? Hayır. Bence golcülerde iş yok. Evet, gelecek hafta 11. hafta oynanacak maçlar. Tabii milli maç arasından sonra takımlarda düşme oluyor. Ne yazık ki iyi gidenler kötüye gidiyor, kötü gidenler iyiye gidiyor. O da ayrı bir konu. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor. Haftaya Trabzonspor Çaykur Rizespor'la karşılaşacak. Trabzonspor favori. Çaykur Rizespor her ne kadar geçen maçı kazanmış olsa bile çok zor yani ki kendi evinde kazanamaz. Yani Trabzonspor kazanır diye düşünüyorum. Kasımpaşa Özdür Kablo Yeni Malatyaspor son günlerde çıkışta olan Şumudika'nın takımı. Kasımpaşa'nın teknik direktörü henüz belli değil. Kasımpaşa ya burada Malatya favori görünüyor ama Kasımpaşa'nın da ne yapacağı belli olmaz. Onu da şimdiden yazmakta yarar var. Evet, Altay Demir Grup Sivasspor. Evet, Altay sahasında avantajı görüyor ama Demir Grup Sivasspor İzmir'de coşan takımlardan birisi. Geçen sene Göztepe'yi farklı yenmişti. Bakalım ne olacak? Çok çekişmeli ve bol gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Atakaş Hatayspor Beşiktaş'ta karşılayacak. Beşiktaş bakalım Atakaş Hatayspor geçen senenin rövanşını alabilecek mi? Ya da Beşiktaş Galatasaray karşısında aldığı galibiyetle beraber burada da galip gelebilecek mi? Zor bir maç. Yani dikkat etmesi gerekiyor her iki takımın da. Beraberlik çıkar diye düşünüyorum. İttifak Holding Konyaspor Fenerbahçe. Konyaspor iyi oynuyor. Fenerbahçe kaybediyor 2 haftadır. Bakalım bu maçta kazanabilecek mi ya da berabere mi kalacak belli değil. Ama Fenerbahçe'nin işi de hiç belli olmaz. Bakarsanız açık ara kazanır. Bakarsanız da açık ara kaybeder. Yani acayip bir takım. Bir istikrar söz konusu olmadığı için bir şey söyleyemiyoruz. Ama Konyaspor iyi futbol oynuyor. Dikkat etmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Defansta açık verdiğiniz zaman. Ama şöyle söyleyeyim. Tabii Fenerbahçe oynadığı zaman Konyaspor aynı Kayseri maçında oynadığı gibi açık futbol oynamıyor ki. Mesela Alanyaspor da oynamadı işte. O açık futbolu Fenerbahçe karşısında oynasalar zaten Fenerbahçe açık ara kazanır. Artı gol averajını da düzeltir. Ama ne yazık ki büyük takımlara karşı etten duvar örüyorlar. Öyle bir sistemde oynadıkları için de yani şimdi Fenerbahçe'de oynamak zor. Aynı kişi işte dedim ya, Konyaspor'da oynarken bir sorun yok. Çünkü kaybetse bile sorun yok ki. Yani seyirci baskısı yok. Taraftar baskısı yok. Yani yönetim baskısı yok. Hiçbir baskı yok. Ama Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da kaybettiğiniz zaman hapı yuttunuz yani. Hiç şansınız yok yani. Kadroya bile girmeme şansınız var. Onlardan dolayı iyi futbolcuların da iyi özelliklerini ortaya koyamadığı bir vitrin yani. Sorun oradan kaynaklanıyor bence. Yukatel Kayserispor, Babakars Fatih Karagümrük. Kayserispor sahasında kazanabilir diye düşünüyorum ama Fatih Karagümrük de kolay kolay maçı vermiyor.
Aytemiz Alanyaspor Göztepe. Aytemiz Alanyaspor kazanıyor çıkışta. Bakalım Göztepe uzun zamandır zaten galip gelemiyor. Galip gelebilecek mi? Gelemez. Zor ama belli de olmaz işte bu takımların. Eğer bu Aytemiz Alanyaspor açık futbolu oynarsa Göztepe'ye kaybedebilir de berabere de kalabilir. Kazanabilir de. O da ayrı bir konu. Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü. Galatasaray şu anda favori görünüyor. Gaziantep Futbol Kulübü eski günlerinden uzak. Kazanma ihtimalini görmüyorum ama belli de olmaz. Tabii vitrine çıktıkları için iyi de oynayabilirler. O da ayrı konu. GZT Giresunspor, Fraport Tav Antalyaspor. Yani Giresunspor yükselişte. Bu maçı kazanır diye düşünüyorum kendi sahasında. Ama Antalyaspor'un işi belli olmuyor. Geçen Sivas deplasmanında da berabere kaldı. En kötü ihtimalle de beraberlik üzerine oynadıkları için öyle de olabilir diyorum ama Giresunspor gerçekten iyi oynuyor. Medipol Başakşehir, Adana Demirspor. Medipol Başakşehir Emre ile bir hava yakaladı. Herhalde bu maçı da kazanır diye düşünüyorum ama Adana Demirspor'un da ne yapacağı belli olmuyor. Vargas olsun orada, yani Balotelli olsun, sonuçta yani bir şekilde gol atıyorlar. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Evet, bu hafta da böyle devam etti. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.